Gençler yeniden merhabalar. Hepinize kolay gelsin. Bu videoda karmaşık sayıları trigonometri sorularında ve döndürme sorularında nasıl kullanacağımızı anlatacağız. Çok özel bir yöntem anlatacağım. O yüzden sabırla bir 5 dakika müsaade isteyeceğiz. 5 dakika iyice dinleyeceksiniz. Anlatacağım kısım şu anda karmaşık sayıların müfredatında yok ama karmaşık sayıların müfredatında olmayan bir mevzuyu biz diğer müfredatta olan mevzulara nasıl taşıyacağımızı anlatacağım. O yüzden yeni bir şey öğreneceksiniz ve kolay bir şey, çok da zor değil. Öncelikle karmaşık sayının tabii ki tanımını biliyorsunuzdur. A artı B şeklinde iki boyuttan oluşuyor. A'ya reel kısım, B'de imajiner kısım ya da sanal kısım diyoruz. Bunu da düzlemde, yani karmaşık düzlemde x ekseni reel ekseni, y ekseni de sanal ekseni olarak gösteriyoruz. İki boyuttan oluştuğunu söylemiştik. A kısmı reel, B kısmı imajiner olduğuna göre demek ki karmaşık sayı aslında düzlemde bir nokta temsil ediyor. Yani R ile A imajiner B olan bir nokta. Peki bu teta nedir? Biz teta'ya daha önceden müfredatta vardı arkadaşlar. Z karmaşık sayısının argümenti deriz. Yani bir karmaşık sayının orijinle beraber birleştirerek oluşturduğu bir doğru parçası var ki bu doğru parçasına karmaşık sayının uzunluğu, yani mutlak değeri diyoruz arkadaşlar. R, diğer adıyla normu deniliyor. Yani demek ki bir karmaşık sayının uzunluğu dediğim zaman orijine olan uzaklığı aklımıza gelecek. İşte bu doğru parçasının x ekseninde pozitif yönde yaptığı açıya da argüment diyoruz. Z'nin argümenti. Şimdi peki biz ne anlatacağız burada? Öncelikle şunu söyleyeyim. Basit trigonometrik ifadeleri biliyoruz, fonksiyonları. Mesela kosinüs teta'yı hesaplamak için komşu dikkenar yani A bölü hipotenüs R. Buradan R'yi çekersek arkadaşlar, daha doğrusu A'yı çekersek R çarpı kosinüs teta oluyor. Benzer şekilde sinüs teta'yı da çekersek, o da sinüs teta ne demek? B bölü, yani karşı uzunluk B, şurası da A diyelim. B bölü R'dir. Buradan B'yi çekersek o da R çarpı sinüs teta. Şimdi diyeceksiniz ki nereye varacağız? Biz biraz önce bir karmaşık sayıyı nasıl gösterdik? A artı B şeklinde gösterdik değil mi? Peki artık A yerine ben de R çarpı kosinüs teta yazabilir miyim? Tabii ki yazabilirim. B yerine de R çarpı sinüs teta yazabilir miyim? R çarpı sinüs teta yazacağım. Şurayı değiştireceğim. R çarpı sinüs teta. Bir de bunun nesi vardı arkadaşlar? İ'si kısmı vardı. Bakın şurada yazıyor. Şurada i kısım vardı. Evet, bir de i yazacağız. O i'yi de buraya yazıyorum. Şurayı değiştiriyorum. Evet, şurası i oldu arkadaşlar. Burada R parantezini alırsak aslında burası kosinüs teta artı i sinüs teta oluyor. Biz bunu kısaca cis olarak yazacağız. Cis teta. R çarpı cis teta. Yani kosinüsün c'si, imajiner olan sanal birim sayısının i'si, sinüsün s'si, bir de teta'mızı yazacağız ama böyle bir yazılım matematiksel olarak doğru değil. Bunu hemen bir boyayalım. Tamam.
Peki bu kutupsal gösterim diyoruz arkadaşlar. Karmaşık sayıların kutupsal gösterimi bu şekilde yazıldıktan sonra artık bundan sonra şunu söyleyeceğiz. İki karmaşık sayı verildiği zaman kutupsal formda mesela Z1 sayısı R çarpı cis theta şeklinde yazdık. Şurası R1 olsun. Z2 sayısı da R2 çarpı cis alfa. Bize burada anlatacağım videoda lazım olan özellik kutupsal formda verilmiş iki karmaşık sayı nasıl çarpılıyor? R'ler yani uzunluklar çarpılıyor arkadaşlar ve açılar toplanıyor. Yani cis alfa artı teta şeklinde yazılıyor. Sanırım anlaşıldı buraya kadar. Şimdi bunları isterseniz bir örnekte görelim. Biraz önce anlattığım özelliği bir örnekte görelim istedim arkadaşlar. Z1 sayısı 1 artı i, Z2 sayısı da 2. Z1 ile Z2 çarpıyoruz. Peki bunu öncelikle normal A artı B formunda çarpalım. 1 artı ile 2'yi çarparken tabii ki dağıtıyoruz. Burası 2 oluyor ve burası da 2i kare. I kare de eksi 1 olduğu için eksi 2 artı 2 oluyor. Şimdi bir de bunu kutupsal çarpalım. Z1 sayısını kutupsala çevireceğiz. Z1 sayısı reel 1 imajiner 1 olan yani şuradaki bir nokta. Kutupsal yazılım için arkadaşlar bize uzunluk lazım. Yani R dediğimiz uzunluk orijine olan uzaklığı Pisagor'dan kök 2 ve x ekseniyle yaptığı dar açımızda tetamızda 45 derece görüyorsunuz arkadaşlar. Yani bu aslında kök 2 çarpı cis 45 oluyor. Şimdi ikinci karmaşık sayımız burada Z2 arkadaşım. Z2 reel kısmı 0, imajiner kısmı 2 olan şöyle bir nokta. Tabii ki bize ne lazım? Orijin olan uzaklığı. Orijinal olan uzaklığı tabii ki 2 birim. Yani R'miz 2. Ve açımızda pozitif yöndeki açı tetamızda 90 derece. O zaman biz Z2'yi 2 çarpı cis 90 dedik. Peki biz bu çarpma işlemini kutupsal formda çarpsaydık. Şu kök 2 çarpı cis 45 ile 2 çarpı cis 90 çarpılsaydı arkadaşlar şöyle bir şey olacaktı. Çarpıldığında R'leri çarpıyoruz. Yani 2 ile kök 2'yi çarpıyoruz. Uzunluklar çarpıldı 2 kök 2. Açıları da topluyoruz. 45, 90 daha 135. Peki bu ne anlama geliyor? Aslında çarpım fonksiyonu şu nokta. Bu çok iyi çıkmamış arkadaşlar PDF'de. Z1 çarpı Z2. Evet. Bu nokta biraz önce ne bulduk biz bunu? Z1 çarpı Z2 hatırlayın. İsterseniz o sayfaya tekrar döneyim. O sayfada şöyle. Bakın eksi 2 artı 2'yi bulduk değil mi? Onu da kenara yazayım. Eksi 2 artı 2'yi. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar Z1 çarpı Z2'nin reel kısmı eksi 2, imajiner kısmı 2. Peki bizim bulduğumuz kutupsal çarpıma göre bunun uzunluğunun yani orijinal olan uzaklığının 2 kök 2 olması gerekiyor. Tabii ki Pisagor'dan hesaplarsanız gerçekten de 2 kök 2'dir. Ve açımızda 135 derece olması gerekiyor. Doğrudur. Çünkü bu açıda 135'e denk geliyor. Çünkü şurada 90 derecemiz var. Burada da 45 derecelik bir açı. Ne oldu? 135 derece oldu. Yani eksi 2 artı 2 dediğimiz ifade aslında 2 kök 2 çarpı cis 135'tir dedik. Şimdi bunu öğrendik diyelim. Artık bunu trigonometri sorularında nasıl uygulayacağımızı görelim.
İlk sorumuz. Arc tanjant 1 bölü 2 artı arc tanjant 1 bölü 3 artı arc tanjant 1, bu toplam kaça eşittir? Şimdi öncelikle arkadaşlar ters trigonometrik fonksiyonlarda biz ne elde ediyoruz? Bir açısal değer elde ediyoruz değil mi? Arc tanjant 1 bölü 2 bu bir açıdır ve bunun tanjant değerinin 1 bölü 2 olduğunu biliyoruz. Şu açımızda bilmiyoruz, teta diyelim. Buradan da tanjant teta'nın kesinlikle ve kesinlikle 1 bölü 3 olduğunu biliyoruz. Burası da beta diyelim. Beta'nın da tanjant beta 1. Aslında beta'nın kaç derece olduğunu söyleyebiliriz. Yani beta tanjantı 1 olduğuna göre 45 derecelik açı. Şimdi bunu önce birinci yolda geometrik olarak görmek istiyorum. Geometrik olarak şöyle kanıtlayacağız. Şimdi izleyin arkadaşlar. Bir tane tanjantı 1 bölü 2 olan bir açı alacağım ve ona alfa diyeceğim. Nasıl bir açı alabilirim? Tanjantı 1 bölü 2 şöyle bir açı alabilirim. Gördüğünüz gibi. Sanırım aldık. Pekala. Şimdi bu açımız alfa arkadaşlar. Şu açı. Renk değiştiriyorum. Tanjantı 1 bölü 3 olan başka bir açı alacağım. Onun da rengini şöyle turuncu alalım. Hemen 1 bölü 3 olacak şekilde bir açı alıyorum. Ona da teta diyeceğiz. Evet. Biraz kötü oldu. Şöyle biraz düzeltmeye çalışayım. Evet, şöyle daha iyi sanırım. Pekala, şu açıya da teta dedik. Bu açının tanjantı gördüğünüz gibi 1 bölü 3. Şimdi dikkat ediyorsanız arkadaşlar burada bir şey daha var. Ben ekstra bir çizim daha yapacağım. O çizimde şu. Yeşil aldım. Bakın şurayı birleştirirsek, dikkatli izleyin. Şu iki noktayı birleştirdiğim zaman göreceksiniz ki hemen siyah rengimi alayım arkadaşım. Şuradan siyah rengim nerede? Ha, şurada. Tamam. Bu Pisagor'dan arkadaşlar burası kök 10 yapıyor. Şurası Pisagor'dan. Burası birim kare olarak kabul edin. Burası da 1, şurası da 2 olduğuna göre burası kök 5 oluyor. Benzer şekilde burası 1, burası da 2 olduğuna göre kök 5 oluyor. Ve dikkat edin, kök 5'in karesiyle kök 5'in karesinin toplamı 10 yapıyor. Yani üçüncü kenarın karesine eşit olduğu için burası kesinlikle ve kesinlikle dik açı oluşuyor. Yani Pisagor'u sağlıyor. Bu da kök 5 kök 5 olduğuna göre şu açımız da 45 derece. Değil mi? Peki biz neyi istiyorduk? Alfa artı teta artı beta. Beta zaten 45. Bunu istiyorduk. Alfa artı teta artı 45. Bakın şu açının tamamı oluyor. İşte burası köşe açı. Bu üçün toplamı 90 dereceymiş. Böylece sorumuz bitmiştir. Yani pi bölü 2 radyan ya da 90 derece diyebiliriz. Evet, bu birinci çözümdü. Gençler ikinci yolda karmaşık sayıları kullanacağım. Bir kere arc tanjant 1 bölü 2'nin ters trigonometrik fonksiyonundan bir açıya, benzer şekilde bu da başka bir açı. Bu da bir beta açısına eşit olsun. Burada karmaşık sayıyı kullanabilmemiz için önce küçük bir hatırlatma yapalım. Biraz önce videonun başında bir karmaşık sayının orijine olan uzaklığına mutlak değeri, X ekseniyle pozitif yönde yaptığı açıya da argüment dedik ve biz bu argümentin, daha doğrusu bu açının tanjantını şöyle hesaplayabiliyoruz. Şurası A, burası da B diyelim arkadaşlar. Burası reel eksen, burası da imajiner eksen. O zaman Z sayısı A artı B'dir ve tanjant da B bölü A'dır. Yani aslında imajinerin reel bölümüdür. İmajiner B, reel kısmı A, B bölü A. Şimdi ben tanjantın 1 bölü 2 olduğu bir karmaşık sayı yazacağım. Öyle bir karmaşık sayı yazacağım ki esas argümenti nin tanjantı, yani o teta dediğimiz açının tanjantı 1 bölü 2 olacak. O zaman şöyle yazacağım. Madem ki tanjant imajiner bölü reel, imajiner 1, reel 2. Yani 2 artı i. Bu birinci karmaşık sayım olsun. İkinci karmaşık sayımda imajiner 1, reel 3. Yani reel aşağıda yazan arkadaşlar. İmajiner de yukarıda yazan. Yani 3 artı i. Ve son olarak da burası tanjant 1. Bunun paydasında yazılmadığına göre 1 olduğuna göre reel 1, imajiner 1 böyle yazdık. Şimdi burada açıları nasıl toplayacağız? Biz biraz önce kutupsal formda yazılmış iki karmaşık sayı çarparken, bakın çarparken diyorum, açıların toplandığını biliyoruz. O zaman ben öncelikle bu açıları, daha doğrusu bu sayıları çarpayım. Z1 çarpı Z2 çarpı Z3. 2 artı i çarpı 3 artı i çarpı 1 artı i. Önce ilk ikisini çarpıyorum arkadaşlar. Şu ilk ikisi çarpılırsa 6 artı 5i ve i kareden eksi 1 gelecek. Sonra 1 artı i. Yani burası aslında ne oldu? 5 artı 5i oldu. Böylece bu da 1 artı i oldu. Evet. Şimdi burayı da çarpacağız gençler. Buradan ne gelecek? 5 artı 5i. Gördüğünüz gibi buradan da arkadaşlar yine 5i geliyor. Ve buradan da gördüğünüz gibi arkadaşlar 5i kareden eksi 5 geliyor. Bu üçünün çarpımı oluyor. Z1 çarpı Z2 çarpı Z3. Böylece Z1 çarpı Z2 çarpı Z3 dediğimiz 10i geliyor. Şimdi bu 10i düzlemde nasıl gösterilir? Karmaşık düzlemde şöyle gösterilir. Bu y ekseni yani sanal. Bu da x ekseni, bu da reel ekseni arkadaşlar. Şimdi 10i dediğimiz nokta aslında şöyle bir nokta. Burası 10i. Bu da Z1 çarpı Z2 çarpı Z3. İşte biz bunu orijine olan uzaklığına mutlak değeri dedik. Yaptığı açı da 90 derece. Zaten benim amacım buradan gelen alfa, buradan gelen teta, buradan gelen beta'yı toplamak değil miydi? İşte üçünün toplamı aslında neymiş? 90 dereceymiş. Yani bakın sorunun başında diyoruz. Alfa artı teta artı beta'yı soruyor. Bu kaç derecedir diye soruyor. Biz de bu üçünü çarparsak yani açıları da toplamış oluyoruz. Bu açıların toplamı da arkadaşlar 90 derece, diğer adıyla pi bölü 2 radyan diyebiliyoruz. Bu da ikinci yol.
Geldik buraya. Üçüncü yolu da vereyim istedim. Aslında üçüncü yol en bilinen yol. Ben farklı bir yol öğretmek için bu videoyu çekiyorum ama bunu da çözmeden geçemedim. Şimdi bir kere burası alfa, burası teta. Zaten bu açında 45 derece olduğunu biliyoruz. Beta'ya direkt 45 derece ya da pi bölü 4 radyan diyebiliriz. Önemli olan burada alfa ile teta'nın toplamını bulursak beta'yı da ekleriz. Şöyle yazacağım. Bir kere tanjant alfanın 1 bölü 2 olduğu biliniyor. Tanjant teta'nın da 1 bölü 3 olduğu biliniyor. O zaman ben tanjant alfa artı teta'yı hesaplarsam ve bu da mantıklı bir sayı gelirse o zaman şu alfa artı teta'nın kaç derece olduğunu hesaplayabilirim. Önemli olan tanjant alfa artı teta'dan güzel bir sayı gelmesi gerekiyor. Bu da tanjant alfa artı tanjant teta bölü 1 eksi tanjant alfa çarpı tanjant teta oluyor. Tanjant alfamız 1 bölü 2, tanjant tetamız 1 bölü 3 bölü 1 eksi ikisinin çarpımı 1 bölü 6. Yukarısı arkadaşlar 5 bölü 6, aşağısı da 5 bölü 6 yani 1 geldi. Demek ki tanjant alfa artı teta eşittir 1 olduğuna göre demek ki buradaki açımız aslında 45 derecelik bir açıymış deriz. Bize sorulan neydi? Alfa artı teta artı beta. Zaten şu ikisi 45 derece olarak buldum. Peki bu neydi? Bu da 45'ti zaten. İkisinin toplamı da 90 derece dedik. Evet, sıradaki örnekle yine bu özellikleri pekiştirelim. Bir diğer örnek arctanjant 1, arctanjant 2, arctanjant 3 toplamı nedir? Ters trigonometrik fonksiyon olduklarına göre arkadaşlar bunların sonuçları bir açı gelecek. Bu alfa açısı diyelim. Burası teta açısı diyelim ve burası da beta açısı diyelim arkadaşlar. Şimdi arctanjant 3 ile arctanjant 2 zaten alfa açısı biliniyor 45. Önemli olan arctanjant 2 ile arctanjant 3'ü nasıl toplayacağız ona bakalım. Şimdi ben hemen bir yine şekil çizeceğim. Daha doğrusu üçgenler çizeceğim burada. Birim karelere ayrılmış bir şekil görüyorsunuz. Tanjant 3 olan açı şu açı arkadaşım. Bu açının tanjantı 3 olacak. Değil mi? Hemen şuraya, buraya bir ne demişiz biz oraya? Beta demişiz. Beta açısı burada bir şey. Renk değiştirelim. Kırmızıyı aldım. Şimdi tanjantı 2 olan bir açı istiyorum. Bakın tanjantı 2 olan açı da şöyle bir açı olacak değil mi? Şu açının tanjantı 2 diyeceğiz şimdi. İzleyin bakalım şu açı. Şimdi teta ile beta'nın toplamını bulacağız. Bir de tanjantı 1 olan bir şey bulmamız gerekiyor. Burada ekstra bir çizim daha yapacağım. O da şöyle bir renk aldım. Şunu çiziyorum arkadaşım. Evet, bunu çizersek bakın ne oldu karşımıza. Bir mavi renkte hesaplayalım. Burası 1, burası 3 olduğu için hipotenüs uzunluğu kök 10. Benzer şekilde burası 1, burası da 2 olduğu için şurası hipotenüs uzunluğu kök 5. Burası 1, burası kök 2 olduğu için arkadaşlar. Burası hipotenüs uzunluğu kök 5 ve kök 5, kök 5, kök 10. Yani burası dik oldu. Tanjantın 1 olduğu açı da şu açı işte arkadaşlar. Bakın bunun tanjantı 1 kök 5 bölü kök 5'ten. Yani alfa dediğim burası. İşte bu 3 açının toplamı soruldu. Bakın bu 3 açının toplamı 180 dereceymiş.
Evet, birinci yolumuz bu oldu. İkinci yolumuz soruda karmaşık sayı kullanmak. Şimdi öncelikle açıları tanımlıyorum. Burası alfa, burası teta, burası beta. Esas argümentleri alfa, teta, beta olan 3 tane karmaşık sayı yazacağım. Karmaşık sayıları yazarken tanjant nasıl hesaplanıyordu? İmajiner bölü realden. Yani burası paydası 1 olduğuna göre Z1 sayısı imajiner pay 1, reel payda 2. Yani 1 artı i. Z2 sayısı bu da 2 bölü 1 olduğuna göre imajiner 2, reel 1. Yani 1 artı 2i. Ve son olarak Z3 sayısı bunda paydası 1 olduğuna göre imajiner 3, reel 1. Yani 1 artı 3i olarak aldık. Şimdi bu 3 açıyı toplayabilmemiz için bu karmaşık sayıları çarpmamız lazım. Çünkü kutupsal formda çarparken ne yapıyorduk? Açıları topluyorduk arkadaşlar. Öncelikle ben Z1 çarpı Z2 çarpı Z3'ü hesaplayalım. Z1 çarpı Z2 çarpı Z3'ü hesaplıyorum. 1 artı i çarpı 1 artı 2i çarpı 1 artı 3i. Evet, çarparsak ne oldu? Önce şu ikisini çarpayım gençler. 1 artı i, 2i gelecek, 3i gelecek. 3i artı 2i kareden eksi 2 gelecek. Ben hızlı bir şekilde çarptım. Umarım hatam yoktur. Yani toparlarsak burası 3i eksi 1 oldu. 1 artı 3i. Devam ediyorum çarpmaya. 3i'yi dağıtıyorum. 3i. Sonra 9i kareden eksi 9. Sonra efendime söyleyeyim buradan eksi 1 geliyor. Ve buradan da gördüğünüz gibi arkadaşlar eksi 3i geliyor. Böylece 3i'ler gidiyor. Eksi 10 kalıyor. Bu bulduğumuz z1 çarpı z2 çarpı z3. Evet. Şimdi bulduğumuz çarpım karmaşık düzlemde nasıl bir şey? Bir görelim. Bakın burası imajiner. Burası reel eksen. Şimdi eksi 10. Yani reel eksi 10, imajineri 0. Şurada bir nokta diyelim arkadaşlar. Şurada bir nokta. Eksi 10. Bu Z1 çarpı Z2 çarpı Z3. Bunun orijine olan uzaklığına mutlak değer dedik 10. Pozitif yönde yaptığı açı bakın şu açı görüyorsunuz. Bu açı 180 derece ya da diğer adı da pi radyan. İşte buradan gelen açı alfa, buradan gelen açı teta, buradan gelen açı beta. Bunları çarparsak açılar toplanır. Yani alfa, teta, beta toplamı aslında pi radyanmış. Geldik üçüncü yola, klasik yol. Şimdi arkadaşlar buna alfa dedik, buna teta dedik, buna beta dedik ve zaten alfanın 45 derece olduğunu bildiğimize göre aslında teta ile beta'nın toplamı, yani şurayı merak ediyoruz. Bu nedir? Şimdi öncelikle ark tanjant 2 teta ise tanjant teta'nın 2 olduğunu, benzer şekilde tanjant beta'nın da 3 olduğunu biliyoruz. Tanjant teta artı beta'yı hesaplayacağım ve toplam fark kullanacağım. Umuyorum ki bu ikisinin toplamının tanjantı bana güzel bir sayı verecek. Bu da tanjant teta artı tanjant beta bölü 1 eksi tanjant teta çarpı tanjant beta. Şimdi yukarısı arkadaşım 2 artı 3'ten 5, aşağısı da 1 eksi 6 yapar. Yani eksi 1.
Gördüğünüz gibi eksi 1. Yani şu tanjant teta artı beta'nın eksi 1 geldiğini biliyoruz. Bu arada şunu da biliyoruz arkadaşlar. Teta kesinlikle 90 ile 0 arasında. Birinci bölgede beta da kesinlikle 90 ile 0 arasında. Yani ikisinin toplamı tabii ki negatif geldiğine göre ikinci bölgeye gelecek. İkinci bölgede bu açının 135 derece olması gerekiyor. Şimdi amaç neydi? Alfa artı teta artı beta'yı toplar mısın diye soruyordu. Biz zaten alfayı 45 olarak biliyorduk. Bu ikisinin toplamı da 135. O zaman bu ikisinden gelen sonuç 180 derece olacaktır. Bu da böyleydi. Sıradaki sorumuz arctanjant 4 artı arctanjant 5 bölü 3 kaçtır? Şimdi bunu geometrik olarak bakalım. Arkadaşlar ben yine şekil çizeceğim. Şekilde üçgen çizeceğim daha doğrusu. Şimdi bir renk alalım. Mavi aldım. 5 bölü 3 olacak şekilde arkadaşlar doğrumu çiziyorum. Evet, bunu çizdik diyelim. Çok benzemesi de herhalde anladık. Ya da bir daha denemek istiyorum. Evet, çizdik. Şimdi buradaki açımız, şu açımız teta olsun. Bu açımız yine alfa olsun. Amacımız alfa artı teta'yı sormak. Biz tanjantı 5 bölü 3 olacak şekilde bir teta aldık. Pekala. Şimdi tanjantı 4 olacak şekilde bir açı almak istiyorum. Hemen açımı alayım. Tanjantı 4 olacak şekilde de şöyle bir açı aldım arkadaşlar. Sanırım bunu da anladık. Şu açımızda hemen şuraya yapayım. Burası da alfa. İşte alfa ile teta'yı toplayacağız. Pekala. Bir de ben ekstra bir şey çizmek istiyorum. Üçüncü bir şekilde ben çizeceğim. Onu da şu renkle çiziyorum. Şimdi bakın şurayı çekersek gençler. Şurayı yanlış oldu. Bir geri almam lazım. Evet, şurayı çekersek arkadaşlar. Şimdi bunu çekince ne oldu? Bakın çok güzel şeyler var burada. Hemen ne alayım ben? Bir kırmızı alayım. Şimdi burası 3'tü değil mi? Burası da 5'ti arkadaşlar. Burası Pisagor'dan hesaplarsak 25 artı 9'dan karekök 34 mu yaptı? Pekala. Şimdi burası 4 birim. Burası da 1 birim. Burası karekök 17 yaptı. Burası da 1 birim. Burası da 4 birim. Burası da karekök 17 yaptı. Karekök 17, karekök 17. Kareleri toplamı 34 yapıyor. Yani üçüncü kenarın karesine eşit oluyor. Demek ki burası dik açı arkadaşlar. Ve aynı zamanda bir ikizkenar üçgen. İkizkenar üçgen olduğuna göre şu arada kalan açımız 45 derecelik bir açı. Ondan maviyle göstereyim. Şu açımız arkadaşlar 45 derece. Zaten bize alfa artı teta soruyordu. Alfa artı teta'ya da o zaman 135 derece kalıyor. Birinci çözüm bu. İkinci çözüm için karmaşık sayı kullanacağım. Şu açımız alfa olsun, bu açımız teta olsun. Karmaşık sayıda bunun paydası 1 olduğuna göre z1 sayısı imajiner 4 reel 1 yani 1 artı 4'i alıyorum. Z2 sayısı ise arkadaşlar imajiner kısım 5, reel kısım 3, 3 artı 5i alıyorum ve bu ikisini çarpmak istiyorum.
Çünkü çarparken açılar toplanıyor. Z1 çarpı Z2. Bunu çarparsak 1 artı 4i. Burası da 3 artı 5i. Evet, bu ikisinin çarpımı. 1'i dağıtıyorum. 3 artı 5i. 4i dağıtıyorum. Burası 12i ve 22 kareden eksi 20i. Pardon, eksi 20, özür dilerim. İ'simiz i yok. Yani total sonuç z1 çarpı z2, bakalım ne geliyor? Z1 çarpı z2 eşittir eksi 17 artı 17i. Bakalım bu karmaşık sayımız acaba düzlemde kaç derecelik açı yapıyor? Hemen bir karmaşık düzlem alıyorum. Şöyle. Şunu da aldık. Evet. Hazırız. Eksi 17 şurada bir yerde olsun. Artı 17 imajiner kısımda burada bir yerde olsun. İşte tam da burası. Burası bizim için Z1 çarpı Z2'dir. Z1 çarpı Z2. Açıyı bulmak için arkadaşlar orijine olan uzaklığı çekmemiz lazım. Yani şunu çekmemiz lazım ve x ekseniyle pozitif yönde yaptığı açıya bakmamız gerekiyor. Bakın x ekseniyle pozitif yönde yaptığı açı şu açı. Şimdi bu açıyı nasıl bulacağız? Bu açının zaten bir kısmı 90, bir kısmını bulalım. 17 17 olduğuna göre bunlar eşit. Yani şurası 45 derece. Bana sorulan yer 135 derece. Bu da şu anlama geliyor. Buradan gelen açı alfa, buradan gelen açı teta. Bu ikisinin toplamı 135 derece yapıyormuş arkadaşlar. Bu sefer de başka bir soru. Bu sefer açıları çıkartacağız arkadaşlar. Arctanjant 3 eksi arctanjant 1 bölü 2 nedir diye soruyor. Hemen yine tanjantın 3 olduğu açıyla tanjantın 1 bölü 2 olduğu açıları, daha doğrusu doğruları bulmam gerekiyor. Şimdi tanjantın 3 olduğu açıyı şöyle bulabiliriz. Şu bakın şu kırmızıyı, pardon maviyi aldım. Şunu çektim. Bu açımız tanjantı. Evet. Daha güzel olabilirdi ama neyse. Tamam. Şimdi hatta ben bir daha çekmek istiyorum arkadaşlar. Çok güzel olmadı. Şu açıyı oluşturmam lazım. Evet, fena değil. Pekala. Şimdi şu açımız hemen tanımlayalım. Bu alfa olsun, bu da teta olsun. Amacımız alfadan teta'yı çıkartalım. Acaba bu nedir? Şu açı bizim için alfa. Tamam. Şimdi teta alacağız. Teta da tanjantı 1 bölü 2 olan açı. Tanjantı 1 bölü 2 olacaksa arkadaşlar şunu çekeceğiz. Bakın bunu çektim. Ve bu da şurası teta oldu. Amacımız alfa eksi teta ise o zaman bize sorulan yer neresi oluyor gençler? Şu arada kalan küçük bir bölge. Yani burası. İşte burayı merak ediyoruz. Acaba burası nedir?
Burayı da bulalım. Şimdi Pisagor yapacağız. Burası 1, şurası da 2 olduğuna göre burası kök 5. Burası 1, burası 3 olduğuna göre kök 10. Benzer şekilde şunu çekersek gençler, şunu çekersem burası da 1, burası da 2 ve burası da kök 5 oldu. Şimdi kök 5, kök 5, kök 10 Pisagor'u sağlar. Burası dik. Aynı zamanda ikizkenar üçgendir. Yani şu kenarla bu kenar eşittir. O zaman bu açı 45 derecedir. Ve zaten bana da lazım olan yerde şurası. Şurayı merak ediyorduk. Bu açı da 45 derece. Demek ki alfadan teta'yı çıkarsak 45 olduğunu görebiliyoruz. İkinci yola geçelim. İkinci yolda karmaşık sayılar kullanacağım. Bunun paydası 1 ve biliyoruz ki bu bir açıya eşit alfa. Bu da teta'ya eşit. Şimdi z1 karmaşık sayısı imajiner 3 reel 1, yani 1 artı 3'ü alıyorum. Z2 sayısı da arkadaşlar burada da 1, 2 artı i olarak alıyorum. Şimdi bunları çıkartacağız. Biz çarparken ne yaptık arkadaşlar? Açılar toplandı. Bu sefer bölersek açılar ne olacak? Çıkarılacak. Bunu mantıken de herhalde düşünmüş olabilirsiniz. Şimdi ben Z1'i Z2'ye böleceğim arkadaşım. 1 artı 3i bölü 2 artı i. Şimdi rasyonel ifadelerde nasıl köklü paydada kök bırakmıyorsak karmaşıkta da paydada i bırakmıyoruz. O yüzden paydayı eşleniği olan 2 eksi i ile çarpıyoruz. Aşağısı da 2 artı i ve 2 eksi i oluyor. Şimdi bakalım yukarısı çarpılınca ne oluyor? Z1 bölü Z2 eşittir. Aşağısı 5 olduğunu gördük. Yukarıyı dağıtıyorum. 2 eksi i artı 6i ve eksi 3i kareden artı 3 gelecek. Yani total sonuç yukarısı 5 artı 5i bölü 5, yani Z1 bölü Z2'nin 1 artı i geldiğini gördük. Peki bu karmaşık düzlemde nasıl bir görüntü verecek ona bakalım. Karmaşık düzlemde 1 ile 1'in kesiştiği yeri bulacağız. Şurasının 1 olduğunu varsayarsak, burasının da 1 olduğunu varsayarsak 1'e 1, yani 1 artı i burada bir yerde arkadaşlar. Demek ki bu Z1 bölü Z2. Peki bu orijinle, yani 0'a 0 noktasıyla ne kadarlık açı yapıyor? Tabii ki ikizkenar olduğu için 45 derecelik açı yapıyor. Bana lazım olan açı bu. İşte bu açı şöyle oluyor arkadaşım. Buradan gelen açımız, yani Z1'den gelen açımız alfa. Buradan teta bölerken, çarparken topluyorduk, bölerken çıkartıyoruz. Yani alfa eksi teta'nın da 45 derece olduğunu gördük. Gençler 3. yolu da yapıp videoyu bitireceğim. Özel yöntemlerimize devam edeceğiz. Karmaşık sayıların başka nerelerde kullandığı hakkında da videolar çekeceğiz arkadaşlar. Döndürme soruları yapacağız. Bir noktayı orijin etrafında döndürdüğümüzde yeni koordinatlar nasıl bulunur? Onlardan bahsedeceğiz yeni videolarımızda ama özel yöntemlerimiz devam edecek. Şimdi arctanjant 3 bilmiyoruz. Şuna hemen ben bir açı yazıyorum alfa. Burası da teta dedik. Şimdi bir kere tanjant alfanın, güzel yazmadık. Güzel yazalım. Tanjant alfanın 3 olduğunu söyledik. Tanjant teta'nın da 1 bölü 2 olduğunu söyledik. Şimdi amacım şu. Tanjant alfa eksi teta'yı bulursam Çünkü bana alfa eksi teta soruluyor. Bu mantıklı bir sayı gelirse o zaman deriz ki alfa eksi teta bulunmuştur. Buradan mantıklı bir sayı gelmesini umuyoruz. Bu da tanjant alfa eksi tanjant teta bölü 1 artı tanjant alfa çarpı tanjant teta. Tanjant alfamız 3, tanjant tetamız 1 bölü 2. 1 artı ikisinin çarpımı da 3 bölü 2. Şimdi yukarı hesaplarsak 5 bölü 2 geliyor. Aşağısı da 5 bölü 2 geliyor. Yani cevap 1 geliyor. Demek ki tanjant alfa eksi teta 1. Bu durumda tanjant alfa eksi teta 1 ise arkadaşlar tabii ki bu açımız ne olmak zorunda? 45 derece olmak zorunda. Neden 225 olmuyor diyebilirsiniz. Orada ters trigonometrik fonksiyonun tanım kümesini bilmemiz lazım. Alfa arkadaşlar eğer arctanjant 3 ise alfa birinci bölgede, yani 0-90 arasında. Benzer şekilde teta da yine 0-90 arasında. İkisi de dar açı. Dar açıları çıkarttığımız zaman 225 gibi bir değer bulamayız. Evet, videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza desteğinizi de bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.